Merhabalar arkadaşlar, Paraksilen Kimya'ya hoş geldiniz. Dün duyurmuştum, gerek Instagram üzerinden gerek YouTube üzerinden bugün TYT Kimya'ya başlayacağız ve yazın, yani Haziran'ın son günlerini yaşadığımız bugün de sayarsak Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında TYT Kimya'yı bitireceğiz. 9. 10. sınıf kimya ile ilgili herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Şimdi hem bu programı açıklayacağım, hangi gün hangi video gelecek, neler yapacağız, nasıl çalışacağız, hem de TYT kimya üzerine, genel kimya üzerine nasıl bir çalışma taktiği izleyeceğiz, buna bakacağız. Arkadaşlar yazın benim konu anlattığım süreler içerisinde haftada 2 konu yayınlayacağım. Zor konularda, işlemli konularda haftada bir konu yayınlayacağım. Haftalık iki konu rahatlıkla çözebilirsiniz. Bu sizin çok vaktinizi almaz. Lütfen bir video ile diğer video arasındaki o konuyu mutlaka en az 2 kitaptan bitirin. Evet, TYT'den yazın en az 2 kitap bitirmenizi istiyorum. Biri temel seviye, biri zor seviye olsun veya orta seviye olsun. Temel seviye kitap piyasada işte Miray yayınları var, ENS destek yayınları var. Bunlar temel seviye kitaplar. Geri kalan kitapların TYT'nin hemen hemen hepsi orta seviye. Çok zor seviye yok. Yani bunlardan Limit, Hız ve Renk, Aydın, 3, 4, 5 bunların hepsi de sorunsuz yayınlar. Karşıma çıktığında çok fazla soru yanlışı olmayan, çok fazla hatası olmayan, gereksiz ayrıntıya çok fazla girmemiş. TYT'de bu çok önemli. Gereksiz ayrıntı TYT'de bizi çok yorabiliyor. Kitaplar, bunları rahatlıkla alıp çözebilirsiniz. En az 2 kitap çözeceksiniz. Peki en az 2 kitabı niye çözüyoruz? Çünkü TYT kimya çok ezber arkadaşlar. 2 kitap çözdük yetecek mi? Hayır, yetmeyecek çünkü TYT kimya çok ezber. Yani dönem içinde de TYT'den sürekli kitap çözeceğiz. Bu iki kitap çözdükten sonra da tavsiyem en az 2 kitap daha çözün. Bu iki kitabı biz ne zaman bitirdik? Temmuz, Ağustos'ta bitirdik. Ağustos'a kadar bitireceğiz biz. Daha sonra Eylül'den başla Aralık'a kadar yayıp bir kitap daha bitir. Daha sonra Ocak'tan başla Mart'a kadar bir kitap daha bitir. Mart'tan sonra artık deneme çözebilirsin 4 kitap çözdükten sonra ama kesinlikle Mart sonu Nisan başına kadar TYT kimya açısından branş denemelerine başlama. Çünkü TYT kimya çok fazla ezber bilgi içerir. Eğer deneme çözersen bu bilgileri unutursun, gitgide netlerin düşer. Bu yüzden sürekli TYT kimyayı biz yavaş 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 öğrensek de çözeceğiz. Evet, TYT kimyayı hangi zaman hangi videoyu yayınlayacağım ona bakalım. Arkadaşlar haftada 2 video yayınlayacağım dedim. Bugün 30 Haziran, bugün kimya bilimi ünitesini birazdan çekip yayınlayacağım. 3 Temmuz'da yani Cuma günü atom videosunu yayınlayacağım. Salı ve Cuma günleri video atacağım. 7 Temmuz periyodik sistem, 10 Temmuz güçlü etkileşimler, 14 Temmuz zayıf etkileşimler, 17 Temmuz maddenin halleri, 21 Temmuz doğa ve kimya ile beraber Temmuz ayının 21'inde 9. sınıf kimyamız bitecek. 24 Temmuz'da 9. sınıfla ilgili bir genel tekrar yapacağız. Bir genel tekrar videosu ve beraberinde soru çözümü yayınlayacağım. Daha sonra 28 Temmuz'da yasalara başlayacağım. 28 Temmuz ve 31 Ağustos, yani o haftanın tamamında yasalara bakacağız. 31 Temmuz bayram. Bayram haftası da ya test yayınlarım ya da yasalardan yayınlamam. Yani bir videoyla bir konu videosuyla geçiştirebiliriz. Bir hafta komple yasalar çalışacağız. Yasalarla beraber haftada 2 konu gitmez. Bunu iyi öğrenmeniz lazım çünkü.
4 Ağustos haftası 4 Ağustos ve 7 Ağustos'ta mol kavramına çalışacağız. 11 Ağustos ve 14 Ağustos'ta kimyasal tepkime ve hesaplamalar. Bunların her birine birer hafta ayırdım çünkü bunlar önemli. Bir kere öğrendiğinizde unutmayacağınız şeyler. Bunlardan bol bol soru çözün. Eğer elinizdeki iki kitap yetmezse 3. 4. kitabı alın. Daha sonra çözersiniz veya arkadaşlarınızın kitaplarından o bölümleri, sadece o bölümleri beraber çözün. Siz onun kitabını, o sizin kitabınızı çözsün. Beraber oturup çözün. Bir araya gelip böylece ikiniz de dörder kitap çözmüş olursunuz. 18 Ağustos'ta karışımlar, 21 Ağustos'ta asitler, bazlar, tuzlar, 25 Ağustos'ta kimya her yerde ve 28 Ağustos'la beraber Ağustos'un sonuna geldiğimizde genel tekrarla beraber 9. 10. sınıf kimyamız bitmiş olacak arkadaşlar. Eğer bunu siz iki kitapla beraber bitirirseniz TYT ile ilgili hiçbir sorununuz olmuyor. Çevrenizde TMC arkadaşlar varsa TMC arkadaşlar da mol, yasalar ve hesaplamalar dışındaki bu konuları rahatlıkla yapabilirler. Rahatlıkla yapabilirler. Bakın hiçbir sıkıntı çıkmaz. Bunları gelip takip etsinler. En az bir kitaptan onlar da çözsünler. Daha sonra ufak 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 birer kitap siz 3 ayda bitiriyorsanız onlar 6 ayda bir kitap, 6 ayda bir kitap yapacak şekilde yapsın. En son tekrarını yapsın. Rahatlıkla mol yasa hesaplamadan 3 soru çıksa bile 4 soru rahatlıkla yaparlar. 2 soru çıkarsa 5 net eder. 5 net çok önemli bir TMC öğrenci için. Peki kimyadan nasıl sorular çıkıyor arkadaşlar? Şöyle bir grafiğimiz var. Bu grafiğimiz son 10 yılın müfredatta işlenmesi gereken, işlenmesi önerilen ders saati gri grafikler ve çıkmış sorular turuncu grafiklerin kıyaslanması. Bakın hemen hemen paralel. Kimya biliminden önerilen ders saati ve çıkmış sorular. Periyodik sistem, etkileşimler biraz kayıyor. Maddenin fiziksel halleri, kimya her yerde, hesaplamalar, karışımlar, asit bazlar, tuzlar biraz kayıyor. Enerji, hız, denge, asit baz, KÇÇ, elektrokimya, organik kimyaya giriş ve organik kimya. Yani genel dağılıma baktığımızda genel dağılımda müfredatta kaç saat ders önerilmişse sınavda ortalama ona paralel geliyor. Kimya bu açıdan çok güzel bir ders arkadaşlar. 9-10'da net bir ayrım var. 9-10'un soruları 11-12'nin soruları 9-10'da çıkmıyor. 9-10'un 11-12'de çıkabiliyor çünkü aynı konular var. Atom 9-10'da da var, 11-12'de de var. Karışımlar ikisinde de var. İşte gazlar ikisinde de var. Gibi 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 bunun gibi asit baz tuz ikisinde de var. 9-10'un konuları 11-12 bunu kapsadığı için orada da çıkabiliyor. Ancak 11-12'deki ayrıntı 9-10'da kesinlikle çıkmıyor ve konu paralelinde çıkıyor. Örneğin 10. sınıfta en çok ayrılan konu mol yasaları hesaplamalar olduğu için mol yasaları hesaplamalardan TYT'de ayrıntılı soru geliyor. Ağırlıklı soru geliyor pardon. AYT'de en çok organik kimya müfredatta olduğu için organik kimyadan çok fazla soru geliyor. Genel dağılım uyuyor. Buna dikkat edeceğiz. O zaman dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Bu grafikleri her dersin başında bir daha hatırlatacağım hangi derse ne kadar çalışmanız gerektiği. Dikkat etmemiz gereken şeyler neler? TYT'den çok soru çözeceksin. TYT'den çok soru çöz.
Mart, hatta Mart sonu diyelim hadi. Mart sonuna kadar TYT kimyadan kitap çöz. Ders denemesi değil. Yani ders denemesi de çözebilirsin ama kitapla beraber mutlaka. Yani kitabı bırakıp ders denemesi çözme asla. Mart sonuna kadar bunu yapma. Başka ne diyecektim size? Şu anda TYT kimyadan ezber yapma. Bol bol soru çöz. Bu bol bol sorular zaten ezberlemen gereken çoğu şeyi sana ezberletecektir. Eğer halen yapamadıysan bileşik isimleri, kök isimleri, kök değerlikleri gibi ezberlemen gereken şeyleri halen ezberlemediysen ne zaman başla buna biliyor musun? Nisan sonunda başla. Halen aklında kalmadıysa ancak benim söylediğim taktikle, yani şu an iki kitap çözdün, daha sonra Eylül'den Aralık'a bir kitap çözdün, Ocak'tan Mart sonuna bir kitap çözdün, ondan sonra deneme çözdün. 4 kitap çözdüğün zaman zaten bunların %99'unu ezberlemiş olacaksın ki ve inan ki o ezberleyemediğin %1'i karşına çok gelmiyor. Kitaplarda sık çıkan şeyler denemelerde de sık olarak, gerçek sınavda da sık olarak karşına geliyor. Bunu unutmuyorsun. TM öğrencileri için arkadaşlar, eğer hesaplamalardan anlamıyorsanız, hesaplamalardan anlıyorsanız bunları da yapabilirsiniz ama anlamıyorsanız mol, hesaplama, yasa harici kimya konularını rahatlıkla yaparsın. Videoyu izle, birer kitap çözerek git, rahatlıkla yap. Şu kitap işlerinde yazalım mı? Ne zaman ne çözecektik şu kitap işlerinde yazalım. Elimizde bu pdf'te not olsun, PDF'de kalsın. Ne diyoruz? Diyoruz ki biz Temmuz, hadi bugün Haziran'ın sonu, bunu saymayalım. Ağustos'ta konuları bitireceğiz. Temmuz Ağustos'ta konuları bitirirken iki kitap çözeceğiz. Bir, iki kitabı beraber götürüyoruz. Bu iki kitabın biri kolay, biri orta veya zor. TYT'den çok fazla zor kitap yok. O yüzden orta demeyi tercih ediyorum. Bitirdin. Daha sonra Eylül'de okulla beraber başladın. Ne zamana kadar? Aralık sonuna kadar. Yani Ocak ayına kadar bir kitap çözdün. Ocak'ta başladın. Mart sonu, Nisan başına kadar bir kitap daha çözdün. Toplamda kaç kitap çözmüş olduk? Toplamda 4 kitap çözmüş olduk. Nisan ve Mayıs aylarında ders denemesi, kimya denemesi çöz. Bol bol çöz. Unutmamak için.
Bu arada şu arada ne yapacağız? Bu arada biz AYT çalışacağız. AYT'den yoğun bir şekilde çalışacağız. Ancak dikkat edin, bir kitabı Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 4 aya 120 güne saydığımız için yani 240 test olsa günde 2 test düşüyor. Bu TYT bizim vaktimizi almayacak. TYT bir kenardan devam ederken diğer kenardan biz AYT ile ilgili yoğun bir şekilde çalışacağız. AYT çalışmak isteyenler kanalda şu an AYT videoları yüklü. AYT videolarını güncelleyeceğim evet ama çok fazla bir sıkıntısı yok. Yani genel olarak güncel videolar bu yıl çektim zaten ancak gerek formatını gerek işlenişini biraz daha güncelleyeceğim. Şimdi bir çalışın TYT'si iyi olanlar, daha sonra güncellediğimde bir daha çalışmış tekrar etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İkinci videoda kimya bilimi konusunu atacağız, beraber izleyeceğiz.